Lavin, hadi sen okula geç. Ben de bir kırtasiyeye gideceğim.
Peki Şirin abla, görüşürüz.
Şebnem abla.
Ne haber?
İyi.
E hadi atla.
Yok, ben önce bir kırtasiyeye uğrayacağım, sonra da okula geçeceğim.
Tamam hadi atla, kız kıza alışveriş yapalım ha. Ne dersin?
Gerçekten mi?
Aha, hadi.
İyi, tamam.
Buyurun.
Malik, bir bankaya gittim geldim. Bakıyorum her şeyi halletmişsin. Her şey yolunda.
Vallahi müşteriler de yardımcı oldu biraz, hallettik.
Ee, Azmin elinden bir şey kurtulmaz. Aferin. Al, bu da üç aylık maaşın.
Sağ ol vallahi Nazım Baba. Sen de zora soktum ama.
Hadi hadi bir kahve yap da içelim.
Hayat için senin gibi ben de üzüldüm.
Ben onun için üzülüyorum dedim mi ki sana?
Lan insan üzülmez mi? Baksana, evliliğinin biri kabullüymüş, biri değil.
Ha konuştunuz yani.
Yok. Şirin falan konuşurken duydum ben.
Ha. Salak ama şanslı kız. Zaten bu para isteyene değil istemeyene gidiyor.
Ne?
Döktün döktün. İki lokma benzin aldık onu da yere döktün ha.
Bu balıkçı Hasan da denizden çok karada. Ne iştir anlamadım.
Hah. Bunu bir dene bakayım.
Ama bu çok pahalıdır ki. Yani ben, bende o kadar para yok.
Hadi denesen. Eğer beğenirsen ben sana hediye olarak bunu vereceğim.
Gerçekten mi?
Hadi.
İyi, tamam.
Alo.
Şu an karşımda öyle bir güzellik yükseliyor ki ondan gözlerimi alamıyorum.
Anlamadım.
Gözlerinle görünce bana hak vereceksin. Seni çok özledim.
Tamam o zaman sonra görüşürüz.
Görüşürüz canım.
Al bakalım bunları da bir dene.
Yani ben, ben ömrümde böyle <laughs> şeyler giymedim ki.
Genç bir kadın oluyorsun artık, böyle şeylere ihtiyacın var senin. Bu arada az önce arayan Levent miydi?
Ha, oydu.
Hmm, bakayım. Elbise de çok yakışmış.
Mersi. Deneyim ben.
Canım.
Zeliha Bakırcı.
Burada.
Görüşmecim var.
Eğer yine o pislik herifse yıkarım ortalığı.
Konuşma da yürü.
Ee, Şirin, korunuyor musun?
Korunuyor muyum?
Hı. Yani hamile kalmamak için.
Korunuyorum tabii ki Şebnem abla. Yani cahil birine mi benziyorum ben?
<laughs> Seni akıllı şey seni. Bak bakalım ne yiyeceksin?
Ee, sp- spagetti var. Bur, brus, bu, brus, chet, bruschetta var. <laughs> Yani bunları söylemesi bile o kadar zor ki nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Yani yok mu şöyle döner, İskender, kebap filan?
Anlaşıldı. Sana mamalık yapmak lazım.
Ne maması?
Yani annelik gibi bir şey. Neyse, ben senin yerine seçerim.